Hepinize merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Cem. Abi bugün Sweet Bonanza'dayım. yedi bin beş yüz lira bir yüklememi yaptım abi. yedi bin beş yüz lira bir kasayla geldim direkt Bonanza'ya. Buradan güzel bir şeyler almaya hem de şansımı denemeye abi. Şansımız yanımızdaysa bugün buradan koyalım. Hem de sağlam şeyler koyalım abi. Kâr cebe yakışır diyorum. Patlamalarımızı, çarpanlarımızı izliyorum abi. Hadi. yedi spine buradan koyalım gelsin. yirmi beş çarpan. Çarpana bak, elli çarpan geldi. Ama yirmi iki buçuk lira patlamaya. Neyse, bahsimizin yarısı çıktı. Diğer yarısını da burada alırız. Sıkıntı yok. Abi pembeler geldi, çarpan at. Çarpan at yetmez. Yetmez oğlum. Abi şuraya büyük bir çarpan at lan. Kaç çarpan var burada böyle? Parça parça on dört çarpan. Güzel. Bahsimizin üstüne beş yüz lira kâra geçtik bile. iki yeşil. iki yeşil. Güzel abi, yedi yüz lira da buradan karlar aksın. Daha dört spinimiz var. Bir müdahale. iki spin oğlum. Güzel bir kar ver lan bize son spine. Neyse sıkıntı yok. Abi şöyle üç bin altı yüz liraya gömerim gelsin. Hadi oğlum. Şansımız bol. Patlayanlarımız, çarpanlarımız çok olsun. beş spin kaldı lan. Yap güzel bir ödeme. Abi mavi gelir mi lan araya? iki spin kaldı, daha hiçbir şey alamadık. Harbiden daha hiçbir şey alamadık. Abi daha yedide olmayan var mı ekranda? Nasıl bir ekran atıyorsun amına koyayım? Full yemeğe oynadı ya. Abi dört bin liraya yapıştırdım. Bugün bu oyundan alacağız. Başka hiçbir türlü kaçarı yok abi. Bugün bu oyundan almaya geldim. Güzel. Pembeler indi çarpan. Pembeler indi çarpan. on çarpan güzel. Direkt dört bin yedi yüz seksen lira. Çok güzel patladı. on tane pembe. O ekranda yeşiller de vardı da neyse. Sıkıntı yok. Alacağımızı aldık. Şimdi kar zamanı. Şöyle bir kasayı bir toplayalım ilk önce. elli yüz x yakalarsak o da çok güzel olur. iki spin kaldı hadi oğlum. Lan abi ekrana bak amına koyayım. Yaptığın ekranlara bak. Neyse güzel, ufak da olsa kasayı topladık abi. Şöyle dört bin sekiz yüz yapıştırdım. Almaya geldik bugün oğlum, hadi. Yap gelsin.
altı spin. Hadi oğlum. Abi son spin'e nasıl bomboş geçiyorsun? Amına koyayım ya. dört bin sekiz yüz liranın hepsini yedi abi. Hepsini yedi. Karpuzlara bak. üç yüz elli lira patladı. Güzel, bizi buradan ya ana kasamıza döndür ya da bir dört şeker. Hadi oğlum yap lan bir dört şeker. Yap bir dört şeker gelsin. Gelsin de şuradan sağlam bir şeyler vuralım. Abi yapması lazım. Şu kasayı toparlamamız, kurtarmamız lazım. <clears throat> Hadi oğlum şöyle yüz elli liradan on iki bin lira bahisten bir dört şeker. Abi yaptı mı aniden dört şeker yapar. üç şeker at lan bir tane. At şu araya bir tane at. At şu araya bir tane. üç değil lan, dört bu oğlum. iki şeker kalpler. Kalplere bak, yedide üç şeker yaptı bir daha amına koyayım. Yok abi, bu oyun bugün bize vermediyse bu oyun bugün kimseye vermez. Ya da çok güzel verdi. Çok güzel verdi. Daha vermiyor. dört şeker. Dördüncü oğlum. Abi geldi. Geldi. Dördüncü geldi. Gelsin. Gelsin. İndir lan. İndir be oğlum dördüncü şekeri. O kadar patladın lan.
Abi şu kasamız biraz daha olsa o dört şekere yakalayacağız da. Kasamız eriyor işte. Ah oğlum. Abi olmayınca olmuyor. Ne kadar zorlasak da olmayınca olmuyor işte. Dostlar. Oynadığım yeri aşağı yorumlara bırakıyorum. Gidip oynayabilirsiniz abi. Ben burada kaçarım. Abi kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Hepinizin şansı bol olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun.